Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir TFT videomuzla karşınızdayım. Lütuf'la başladık. Hem ön canımız kalınca ekstra özellikler alacağız. Özellik dedim, parayla altın verecek, o da az oluyor ama bakalım. 10 canımız kalmadan çok can yakmalıyız. Bir tane tam kendim, bir tane Jackson var. Çok güzel, item yok. Çok güzel, çok.
Merhametin tadı yok.
Pogoculara mı gitsek, ne yapsak?
Hadi horlamaların üstünde dans edelim.
Nöbetçileri alalım. Şimdi nöbetçileri öne koyup arkasına böyle güçlü bir taşıyıcı koyunca tık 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 oyun kazanıyorsun. Punklarla oyun kazanıyorsun. Ne o, pentakillerle oyun kazanıyorsun ama pentakiller çok riskli oluyor. Ama nöbetçi arkaya da bir tane Caitlyn, bir tane bombardımancı falan. Onlar da kesin oyun kazandırıyor. Bakalım biz ne yapacağız? Şu anda komp düşünemiyoruz gelen şampiyonlardan dolayı. Biraz hastayım, sesim çok kötü, kusura bakmayın. Ne alsak, ne alsak, ne alsak. Bakalım şansımıza ne gelecek. Vay. Sen gel.
Yaşa.
Biz bu nöbetçilere gideceğiz belli. Kaderimiz bu. Şimdi kana susamışın da ışıltılısını aldık. Tatlı bir taşıyıcıyla oyunu götürürüz. Ah be, keşke kaleleri alsaydım ya. Neyse.
Kim olduğunu göster.
Şimdi küçük altınlık şampiyonlara odaklanınca büyük böyle hiç almadığın şampiyonlar aklında olmayanlar geli geli veriyor. O ara kaçırıyorsun. Onda üzülüyorsun sonra. Adam vuracak gibi kafamıza da dur bakayım. İtibarlısı var. Erken level itibarlılar hasar vuruyor. Ama bizim Santi çok güçlü şu anda ya. Santi'ye böyle ebedi kılıç falan veresim var. Ebedi kılıç kana susamış. Tak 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 dövsün. Osmanlı ordusundaki deliler gibi böyle bir tane şabala atsın gebersin. Aldık güzel. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Amumu geldi mesela ama hiç düşünmüyorum. Yani full muhafız gitseymişiz şu an tatlı olurmuş. Garen var ya. Al Garen'i, al Garen'i. 4 nöbetçi yapalım. Daha da zırhımız olsun.
Dur bakalım. Nöbetçi bitlerle devam edebiliriz. Nöbetçi bit buff'ları. <clears throat> Çünkü herkes muhafıza gitmiş, göz alıcıya gitmiş. Görüyoruz. 3 oyuncu öyle almışlar. Biz onları almayalım, zaten bulamayız. Ama bunlar da ne yapıyor? Şampiyonlar 3 levele çıkarıyor. 3 level bir tane Gragas'ı kesmek, Taric'i kesmek zor oluyor. Arkada bir de Nami varsa zıplatıp zıplatıp duruyor zaten. Ha işte bak, zıplata zıplata dövdüler resmen ya. Biri zıplatıyor, biri vuruyor. Neyse, bize de güneş doğar. Dur bakayım. Bir tane yay. Ateş, su, toprak, tahta. Bekleyelim ya, bekleyeceğiz. Bir tur daha dayak yiyebiliriz. Sonra ne yapsak? Dilber lazım. Dilber gelsin. Caitlyn'den bahsediyorum. Sonra bir de Qiyana gelirse uf, tadından yenmez. Sante'yi kesecekler. Sonrası ne olacak acaba? Ya Joker'den item çıkarttıramıyorum şu an. Vermedim Joker'e item. Başkasına veririm diye. Ama güzel. Sante ölmediği için hallettik. Adamın işine geldi. Heartstill'i vardı. Topladık atladı. Şuradan vursak, buradan alsak. Kaç canımız var? 18 canımız var. Rahat. Kimi koysak, kimi koysak.
Nereye ilerliyor?
Riven geldi. Riven'i koyalım. Bit buff'ından en azından daha çok hasar gelsin. Bit buff'ını yükseltelim. Çünkü biz belli yani. Dördüncü olarak Caitlyn'de koyacağız biz bu oyuna. Joker'i bu kadar tuttum. Artık bir işe yarasın yani. Buff'ı da yok. Vuralım, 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 vuralım. İtem düşsün. Ne olur item düşsün ya. Amumu düştü. <laughs> Müthiş item. En sevdiğim item Amumu. Ve Titan Azmi var. Bir kana susamış var. Donmuş yürek var. Statik var elimizde. Ne alsak, ne alsak. Saldırı gücü kazanalım. Zaten zırh aldık deli gibi. Bize saldırı gücü lazım. Aha. Şu an altı nöbetçimiz var elimizde.
4 tane içeride, 2 tane dışarıda. 6 nöbetçimiz var. Tatlı olur. Arkasına da artık bitleri koyarız. Oyunu kazanmaya bakarız. O yüzden itemleri şu an kimseye veremiyorum. Çünkü Caitlyn'e vereceğim. Riven'e vereceğim. Marjinal gelirse de elimde bir tane Viego tutuyorum. Çünkü sonlara doğru Kayn geliyor. Kayn'la beraber buff oluyor. Viego'cuk şimdilik dursun. Gri kardeşimiz bir sağa bir sola koşturup duruyor ama döveceğim yani seni, kaçarın yok. Deyip dayak yememiz şaka mı? Tutun şu Kai'Sa'yı ya. Eyvah eyvah. Özür dilerim abicim, özür dilerim. Kuvvetli geldin sen. Ama ben hasar çıkaramıyorum. En fazla 1100 hasar çıkarmış. O da corki. Daha da çıkarırız ya. Şimdi bir şampiyon daha koyacağım. Caitlyn olursa çok tatlı olur. En azından buff'ımızı yükseltiriz.
Uçmaya hazırım.
Ne yapayım? İyi, güzel. Garen'i ekledik. Riven bit olarak geldi. Heh, nasıl da beceremedim. İnanılmaz ya. Para yetmedi. Yanlış yaptık. Zaten Joker'i satacağım. Ama içerideyken çıkarıp atamadım dışarıya. İçerideyken Joker'i satsaydık şeyimizden, Mordekaiser'ımızdan olmazdık. Kompu da yapamadık. Müthiş oldu gerçekten şu anda. Orada bizim hatamız vardı. Hatamızdan dolayı yenildik vallahi. Hak ettik. Şimdi Riven'i koyup 4 buff'ı açacağız. Şampiyon çoğaltımızı alalım. Riven'i koyalım. Şimdi tank itemlerini açacağız da Riven'in itemlerini bir verelim. Riven'e biraz troll olabilir Titan Azmi ama denemek istiyorum ya. Ne olacak ki? Şu sol tarafı güçlü tuttum. Oradan tıkır tıkır kese kese gitsinler. Bütün takımını o şekilde yok edebiliriz. Sağ taraf zayıf, sol taraf şu an güçlü. Ya ben oyuna satrançmış gibi bakıyorum. Öyle oynuyorum hep. Ben bazen de ne bu Turan taktiği yapıyorum falan diyorum kendi kafamdan. Normal bir savaştaymışız gibi düşünüyorum rakibin üstüne giderken. Güzel de öldük. Sağdaki şampiyonlarımız zaten öldü. Soldakiler döve döve devam etti. Nöbetçiler zaten 4. Hayır.
Bakalım. 5 nöbetçimizi yaptık. 6. nöbetçiyi de koyacağız. O da 6. nöbetçi şey olacak büyük ihtimal. Ne o? BC gelir bu saatten sonra. Disko topu. BC'nin disko toplu muhabbetini o kompozisyonda deneyebiliriz aslında. Başka bir oyunda. Onu normal oyunda deneyebiliriz. Hiper yenilemede zor aslında da. Alalım, item ver bize hadi.
Nereye ilerleyeyim?
Riven'i alalım. Üçler miyiz acaba Riven'i? Riven'i bir de kritik. Ebedi. Hadi bakalım. Biraz troll oldu ya. Oyunu kaybedersem şu hareketlerden kaybederim. Tabii ki de kaybetmek istemiyoruz. Kazanmak için oynuyoruz. Qiyana gel.
Hayran kaldım, biliyorum.
Gel oğlum. Gel kuzum gel. Caitlyn'i bulamadık be koca oyun. Şimdi şöyle devam etsin. Qiyana arkada kalsın. Soldan açılsın. Ama bazen de sağ tarafa koşuyor, tek yiyor. O da olur. <laughs> İnşallah öyle olmaz. Qiyana'yı şöyle bir güçlendirelim. Vursun vursun. Bize item versin. Çünkü şimdi nöbetçiler ölmüyor. Ölmedikleri için de uzun süre tahtada kalıyorlar. Hasar çıkaramıyorlar. Qiyana hasar çıkarıp çıkarıp bunlara item verirse nöbetçiler de güçlenir. Otomatikman oyun uzadıkça kazanırız gibi bir mantık şu an deniyorum. Ki düşündüğümüz oldu mesela. Şu an onu göreceğiz. Yeri önemli.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti.
Aha, bir tane daha geldi. Allah Allah. Allah Allah. Bak sen şu güzelliğe 2 level oldu şu anda. Bir de şey koyalım. Kayn'ı koyalım. Kayn'a da item verelim. Kayn'ı delip geçsin. Stati olsun ya, ne olacak? Statiksiz Kayn diye bir şey yok sonuçta. Statikli Kayn da olur yani. Şu Ekko'yu ikilememiz lazım. <clears throat> O okyanla vurana kadar oyunun yarısı gidiyor. Yerine dikkat edelim onun da. Şu an taşıyıcılardan biri o. Yani taşıyıcı bir o. Kim var? Riven var. BC geldi ama nasıl geldi? Kötü geldi vallahi. Evet. Garen geliyor. Garen üçler miyiz be? Yapar mıyız be? Yaparız ya. Aha. Kana susamış yapabilirim. Can atalım. Can alayım can. Garen'i 3 level istiyoruz. Morde üçlenir mi? Morde'nin 3 leveli çok şekil oluyor ya. Sarı sarı böyle. O siyah renklerin üstüne o sarı altın sarısını çok güzel vermişler.
Qiyana'la başla. Ben sadece şu an Qiyana'yı izliyorum. Bir tane item düşürdü. Bak, iki tane item düştü. Bir daha düştü. Vur kuzum vur. O Rabadon'u var mı bu bize ver. Gerçi hırsız eldiveninden düşen itemleri şampiyon. Ha bak. Gitmiş bizim şey atmış. Corki atmış. Corki'deki itemlere bak. Çiviliyle kararlı yürek. Aslanım benim ya. Çok kararlıdır kendisi. Sabahtan beri 1300'den fazla vuramadı. İnanılmaz ya. Ama Qiyana farkı. Şu an Qiyana tık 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 hepsini öldürüyor. İkilememiz çok güzel oldu şu an. Ne alalım? Zırh alalım tabii ki de. Allah. Bak.
Bunu masa başı işe yeğlerim.
Tamam. Tamam. Hadi git oğlum sen. Git. Caitlyn'imiz gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin kardeşim. AK çektik ama akali falan var mı? Görmedim kimsede. Bakmadım da bakamadım da. Rakiplere bakmaya vaktimiz kalmıyor. Kayn da çok güçlü oldu. Bakmayın. İçeri girdim, ne yapacağı belli değil. Garen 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 garen. 3 level garen. Tık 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 tık. Ben niye altı nöbetçi olamadım ya? Ne eksik? 8, 9'u 10'da altı nöbetçi oluruz. Tamam. Kayn varmış. Qiyana'yı izleyelim. Ne yaptı? Sete 3 tane Warmog gitti. Hadi bakalım. <clears throat> Şu güzelliğe bakar mısın ya? Gitmiş Caitlyn'e item atmış bir de. Canım ya. Halka döndürüyor bak. Tatlılığa bak ya. Çok iyi değil mi? Ya biz bu oyunu %100 kazanacağız da. Dur bakalım. Çok sihirkar olan falan birileri yapan yoksa, sihirkar yapan birisi. Tek yemeyeceğimiz. Oh. Hep bu itemler Qiyana'nın vurduklarından düşenler. Vurduğu şampiyon öldürürse oradan item geliyor.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
Ya bunu aldım ama şu an koymayacağım. Bombardımancı buff'ını açalım. Ama Lucian'ın da işi yok yani bizim şu an içeride. Caitlyn'i itemledik. Ejderden ne düşer ki? Parayı da harcamasak. Bakalım.
Selam. Artık Qiyana efsanesinin parçasısın.
Çok hastayım. Çok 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 hastayım. Taratmayı önce yapıyorum. İtemleri toplamadan önce. Çünkü vaktimiz kalmıyor ondan sonra. Düşüneyim derken oyun başlıyor. Aga be.
Bunu masa başı işe yeğlerim.
Şu an altı nöbetçiden vazgeçtim. Ve buraya bir tane artık Illaoi'yu falan koyacağız. Yanına Allah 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 Allah. Yanına yanına yanına. Ve izliyoruz da şu an zaten hatamız. Nöbetçilerden vazgeçmeyecektik. Vazgeçtik ama hala Qiyana taşıyor yani. 5K vurmuş. Çok da güzel vurmuş. Yani Caitlyn lazım artık. O Caitlyn için bedel ödedik yani. Hala Qiyana geliyor.
Hayran kaldım, biliyorum.
Üçler miyiz? Şaka. Ya üçleyecek altyapı yok şu an.
Hadi bakalım.
Ne çoğaltma küresi var elimde. Ne param var. Elimdekileri güçlendireceğim işte o kadar. Zaten çok da yapacak bir şeyim kalmadı. Caitlyn'e Lucian'ı ikileyeceğiz. Sonra bitecek oyun. Ya ikinciyiz ya birinci. Bakalım inşallah birinci oluruz. Adam sihirkar gitmiş mesela. Bu adam beni yenemezse diğerleri yenemez diye düşünüyorum. Çünkü tek atıyorlar. Akali'ye bak bak bak. Yaptığı hareketlere bak. Ama o arada gitti. Öyle yana böyle yaptı. Elinin tersiyle. Ama zor oyun yani. Gördüğünüz gibi sihirkarlar bizi yeniyorlar yani. En çok zorlayan bu oldu. Bu arkadaş oldu.
Artık Qiyana efsanesinin parçasısın.
Lobiye gitseydi iyiydi. Gitmedim lan. Bakmadım ben. Bir şampiyon daha koyacağız. Kimi koyacağız? Vallahi çok yanlış yaptım.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti geldi.
Aa,
Uzatmayacağım.
aga be. Şanssızlığa gel. Ya heartstell buff'ına ihtiyaç var mı şu an? Yok ama koyduk. Marjinal buff'ı da açıldı. Kayn daha çok iş yapsın diye marjinali açtım.
Başka var mı?
Para geldi. Tamam, Lucian'ı ikiledik. Caitlyn'imizi ikilemiştik zaten.
Yerde kalsan iyi olur.
Şimdi arkalar iyi.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
İleriye yatırım yapıyoruz. Neden? Ne o? Yone'ye çıkarıp Illaoi'yi koyabilirim yani. Onu koymayı düşündüğüm için Illaoi'leri topladım. Başkası da almasın diye hem. Kırmızı güçlendirmeyi kime verebilirim ki şu anda yani? Bütün taşıyıcılarımda item var. Yone'ye verdim yalandan. Yalandan verdim yani. Çok işe <laughs> yarayacağını düşünmüyorum. Yone'cik. Yone Yasuo yapıp böyle abi kardeş oynatabilirim onları.
Hadi bakalım. Bu arkadaşı döversek kim bu? Rockstar. Elenmiyor. Bak ya. Zor yendik. Gerçekten zor yendik. Riven'in itemleri çok tatlı. Yani birazcık trole kaçmamıza rağmen taşıdı. Bu bronz Elo'da böyle enteresan şeyler denemeye benziyor.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti geldi.
Bizimki de öyle oldu ama Elo bronz değil. Şimdi item veremiyorum. Yemelik. Yone'yi neler yapıyoruz bakalım. Yone bu yatırıma değmen lazım. Aha geldi vallahi. Para azdı. Denk gelme ihtimali çok yüksekti. Ya alacağım kimse yok ki ya. Boşuna taratıyorum şu anda. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Gri beni daha önce dövmüştü galiba. Şimdi sıra bende. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Hadi kazanalım. Güzel. Gri kardeş lobiye. Hadi görüşürüz. İtemlerimiz var. Çok fazla itemimiz oldu. Taşıyıcılara, tanklara, herkese verdik bir şeyler. Vallahi. Şimdi. Zırh itemlerini sana bir verelim. Erken ölme. Sana da şöyle bir, ne yapacağız ki sana ya? Önlerimizi, sol tarafımız güçlü. Aha, bak 3 level mesela Gragas'ı olan biri geldi. Bunu oyun başı anlattıydım size. İtemleri de çok tatlı adamın. Ama bende nöbetçiler olduğu için nöbetçiler de ölmüyor. Ölmediği için tak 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 kavgacıları dönmek çok kolay. Kavgacıların çok fazla canı var. Ama gördüğünüz gibi yok oldular yani. Yani o Garen'le Riven taşır. Arada Qiyana da var. Çok tatlı bir oyundu. Video beğendiyseniz bir beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.